Şanlıurfa'da Depsaş yetkililer borçlu çiftçilere yönelik düzenlenen kampanyayı basın toplantısıyla anlattı.
Dicle Elektrik Parakende Satış Anonim Şirketi yetkilileri tarafından Şanlıurfa'da tarımsal sulama elektrik desteği ile ilgili basın toplantısı düzenlendi.
Ve totalde en son satırda görüldüğü üzere toplam krediden faydalanacak miktar aslında toplam indirimli borç.
%35 devlet desteği, Hazine de Tarım Bakanlığı desteği, %65 de çiftçilerimiz ödüyor.
Şanlıurfa'da faaliyet gösteren çiftçi ve sulama birliklerine Ziraat Bankası tarafından sağlanan sıfır faizli 5 yıl vadeli ve cari borçlar içinde de sıfır faizli 1 yıl vadeli tarımsal sulama elektrik desteği ile ilgili bilgilendirme kampanyasının tanıtımı yapıldı.
5 yıl süreyle faizsiz kredilendirilmesi ürünü gündeme geldi ve şu anda bütün Türkiye'de uygulanıyor.
Bir otelde düzenlenen tanıtım programına Depsaş Enerji Genel Müdürü Murat Karagüzel, Depsaş Enerji Şanlıurfa İl Müdürü Şükrü Bereket ve Depsaş Enerji Tarımsal Sulama Müdürü Yusuf Ergün katıldı.
Tarımsal sulama enerji miktarı Türkiye'de tüketilen tarımsal
Genel Müdür Karagüzel yaptığı açıklamada,
yani Türkiye'de yaklaşık 20 milyar kilowatt, yaklaşık 10 milyar kilowatt saatin üzerinde bir enerji tüketimi tarımsal sulamada gerçekleşirken bunun 4,5-5 milyarı bizim bölgede Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman.
Tarımsal abone sayısının 16.296'ya ulaştığını, borçlu abone sayısı 14.394'e ulaştığını, Şanlıurfa'daki çiftçilerin %88'inin borçlu olduğunu ve Urfa'daki kayıp kaçak oranının %35 olduğunu kaydetti.
Sezon sonu, yani tarımsal sulama sezonunun bittiği, ürünlerin hasadının yapıldığı hasat zamanı Ziraat Bankası'na tek defada ödeme yaparak.